Sevgili çocuklar, sizler evlerimizin huzuru ve geleceğimizi emanet ettiğimiz umut ışıklarımızsınız. Her birinizin duygularını ve düşüncelerini önemsiyor, tıpkı kalpleriniz gibi aydınlık bir geleceği sizler için ümit ediyorum. Geleceğinizi inşa etmek için elinizden gelenin en iyisini yapacağınıza inanıyorum. Biz büyükleriniz olarak sizleri her daim destekliyor ve yolunuza ışık tutmaya çalışıyoruz. Unutmayın ki aydınlık gelecekler için her daim düşünmek ve çalışmak gerekir. Kıymetli yavrularımız, düşüncelerinizin şekillenmesi ve hayallerinizin peşinden koşmanız adına sizlere büyük katkılar sağlayacak tarihimizde önemli şahsiyet ve değerleri Tarih Yazan Çocuklar Bafra'da projesini sizlerle bir araya getirdik. Okumanın, araştırmanın ve daha çok çalışmanın önemini anlayıp hedefinize giden yolda doğru adımlarla yürümenizi ümit ediyorum. Kendinizi her daim geliştirdiğiniz, hep hedefleriniz için çabalayacağınız güzel gelecekler sizlerle olsun. Geleceğimizin ışıkları olan size yürekten inanıyor ve güveniyoruz.
Arkadaşlar, ben Kanuni Sultan Süleyman. Osmanlı İmparatorluğu'nun onuncu padişahı, seksen dokuzuncu halifesiyim. Bana batıda Muhteşem Süleyman, doğuda ise Kanuni derler. Beni yakından tanımak ister misiniz? Adalet ve hukuku çok önemsedim. Hukuk kurallarını tek kitapta toplayıp düzenlediğim için Kanuni olarak anıldım. İmparatorluk için büyük ordu, büyük ordu için güçlü ekonomi, güçlü ekonomi için halka yüksek refah, halkın yüksek refahı için de adil kanunların gerektiğini biliyordum. yirmi yedi Nisan bin dört yüz doksan beşte Trabzon'da doğdum. Babam Yavuz Sultan Selim, annem ise Ayşe Hafsa Hatun'dur. Çocukluğum Karadeniz'in incisi Trabzon'da geçti. İlk eğitimimi annem ve babaannem Gülbahar Hanım'dan aldım. Hareketli, merak eden, sorgulayan, bilime aşık bir çocuktum. beş yaşında Hayrettin Hızır Efendi'den farklı alanlarda dersler almaya başladım. Eğitimime özen gösteren babam yedi yaşındayken beni tahsil için İstanbul'a çağırdı. Kılıç talimi, atıcılık, binicilik, avcılık yaparak kendimi savaşlara hazırladım. Çünkü ülkemin sınırlarını genişletmek en büyük hayalimdi. Ayrıca tarih, fen, Osmanlıca, edebiyat, sanat gibi birçok konu üzerine iyi bir eğitim gördüm. Her şehzade gibi benim de sanat dallarından biriyle ilgilenmem arzu edildi. Devrin tanınmış kuyumcularından kuyumculuk sanatını öğrenip altını nakış gibi işledim. Ayrıca bahçıvanlık yapmak da önemli bir hobimdi. Sarayın çiçekleriyle ilgilenmekten büyük keyif alıyordum.
Dönemin en önemli dillerinden Farsça, Arapça ve Sırpçayı öğrendim. on beş yaşında dedem Sultan Bayezid tarafından Karahisar'a vali tayin edildim. Daha sonra Bolu ve Kefe Sancak Beyliği'ne atandım. Uzun yıllar kaldığım Kefe'de güzel dostluklar edindim. Bir de Tatarca öğrendim. Babam Yavuz Sultan Selim Padişah olunca Manisa Saruhan Beylerbeyi oldum. Manisa'da kendimi yetiştirmem için çok fırsat buldum. İstanbul'dan gelen hocalar, özellikle Merkez Efendi, bana yol gösterdi. Ben de hem Doğu hem de Batı kültürlerine hakim olmak için hocamın gösterdiği yolda tüm gayretimle ilerledim. Bilim ve sanat alanında çalışmalar yapan alimlere hayatım boyunca saygı duydum. Onlara değer verdim ve her zaman sahip çıktım. Babam Yavuz Sultan Selim'den sonra onuncu Osmanlı Padişahı olarak devletin başına geçti. Babamdan dünyanın o dönemdeki en güçlü devletini devraldım. Bu başarıyı daha yükseklere taşımam gerekiyordu. Bunun için de sınırlarımı genişletmeliydim. İlk iş Belgrad şehrini ve Rodos adasını fethettim. Sıcak bir Ağustos günü Mohaç'ta Macar Krallığı'nı ve Macar Krallığı'nın destekçisi yedi Avrupa devletini üç saat süren bir savaşta ağır yenilgiye uğrattım. Bu savaşta düşmanımızın kaybı bizimkinin otuz katıydı. Denizlerdeki gücümüze güç katsın diye başarılı bir komutan arayışındayken Cezayir Sultanı Barbaros Reis kırk gemisi, ülkesi Cezayir'in tapusu ve birçok hediye ile Osmanlı'ya bağlılığını bildirdi. Barbaros Hayrettin Paşa, Preveze'de Büyük Haçlı ordusunu denize dökerek Osmanlı tarihine altın bir zafer daha yazmamıza yardımcı oldu. Görevini tam yapan yöneticiler işimi kolaylaştırmıştı. Padişahlığım süresince dokuz sadrazam, yedi Şeyhülislam ile çalıştım. Ülkemi mimari açıdan çok zenginleştirdim. Bu konuda en büyük yardımcım Mimar Sinan'dı. Mimar Sinan dönemimde yaşayan en iyi mimarlardandı. Ona yaptırdığım Süleymaniye Camisi bir şaheser olarak anılır. Eğer bir gün yolunuz İstanbul'un Fatih ilçesine düşerse bu camiyi ziyaret etmeniz Mimar Sinan ve beni mutlu edecektir. Osmanlı Devleti'ne uzun süre liderlik etmem ve kazandığım zaferler nedeniyle Muhteşem Süleyman, Büyük Türk olarak anıldım. Babamdan devraldığım toprakları fetihlerle birlikte iki katına ulaştırdım. Zamanımın çoğu fetihlerle geçse de ben aynı zamanda kuyumcu ve şairdim. Bir kuyumcu olarak tasarladığım parçalar dillere destandı. Sadece kendi kültürümden değil, Batı kültüründen de eşsiz örnekler ortaya çıkarırdım. Muhibbi mahlasıyla şiirler, sözler yazardım. Muhibbi, muhabbeti bol olan demekti.
Yaşadığım dönemde İstanbul'da iki yüz kadar şair yaşadı. Bunlardan Zati, Baki, Fuzuli, Hayali ve Hayreti en meşhur olanlarıdır. Sadece yeni kanunlar çıkardığım için değil, adaleti sevmem ve uygulamam sebebiyle de bana Kanuni deniliyordu. Mevcut kanunları ve vergileri titizlikle denetlerdim. Mısır'dan gelen vergiyi gereğinden fazla bulup Mısır valisine iade ettiğim bile oldu. Batıya ve doğuya on üç büyük sefer düzenledim. Büyük zaferler kazandım. Batı'nın, Avrupa'nın fatihi olarak anıldım. Denizlerin ve karaların büyük hükümdarı oldum. Devletimi adaletle yönettim. Devletimin şanına şan, kültürüne kültür, topraklarına toprak kattım.